Komple bu arazi de bizim.
Aha.
Bu tarafta komple bizim. Bu cami ortada kaldı. Niye? Tescilli olduğu için 25 metreden fazla yaklaştırmıyorlar. Bu yüzden
Hı.
muhtemelen Eylül ayı itibariyle de tamamen konu bitmiş olacak. Bu lavantalar ayrıca 3. senenin sonunda kendi. O yüzden dolayı sadece barınma yeri burası akşamları ve sabahları. Üstümüzde bir 18 kilometrelik yol, yürüyüş yolu var. Ta Mumculara kadar giden.
Nereye? Hadi be.
Şuradan hemen tutabiliyor, bisikletle gidiyor. Araba bir taraf orman, sol taraf zeytinlik.
Ay ne kadar güzel.
Bir gün sizi yürüyüşe de davet ederim.
Ben yürüyüşe kesin gelirim. Hani ekme biçme de çok başarılı olamayabilirim ama
Evet. Aydınlık karanlık olay değil, karan bitkisinden dolayı yol üzerinde de yürüyüş yolunda da bir sürü var bundan.
endemik kendisi çıkıyor yani.
Evet, kendisi çıkıyor. Onun ıslah edilmiş haline de lavanta oluşuyor.
Hı hı.
Toprak analizleri de lavantaya uygundu. Bizim asıl derdimiz çayı, kekik gibi ürünler.
Gelenler ekecek mi yoksa sadece?
Gelenlerin 7 günlük bir eğitim programı var. Bu eğitim programının içerisinde bu bölge...
Hı hı.
Burası belediyemizin mülkiyetinde ve aynı zamanda biraz önceki bahsettiğim o tarihi doku da var. İklim anlamında çok uygun, toprak analizleri uygun.
Hı hı.
Bodrum 680 kilometre özelliği de Yörük kültüründen esinlenir.
Rahat.
İçerisinin dizaynı bir ay içerisinde tamamlanacak. Yaklaşık 100 metrekarelik bir kapalı alan. Aynı zamanda öne çıkan, Türkiye geçmişinde öne çıkan insanların fotoğraf yıkık harabe şekildeydi. Gerekli izinler aldıktan sonra tadilatına başladık. Şu an Tarım Okulu ve Müzesi olarak.
Evet, bir bakabilirseniz de. Muhtarım sen de geçer misin?
Gel muhtarım sen de dur.
Tayfun Başkanım siz de.
Başkanım sen de yanına.
Hı hı.
De bu yıllarca yaşayacak bir okul açılışı yani ve müzesi. O yüzden burada tarımı destekleyen ve ülkenin gerçekten tarım konusunda çok büyük desteğe ihtiyacı var. Hem bilinçlendirme hem de tarımla ilgili bilgi sahibi olan insanların yetişmesi için çok önemli, güzel bir adım. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.
Siz de Bodrumlu oldunuz artık.
Valla 1,5 yıldır, ya eskiden 20 yıldır burada evim vardı. Hiç tabii pandemi yüzünden her 1,5 yılın tamamını burada geçirdim. O yüzden tabii farklı.
Evet. Bodrum Belediyesi olarak yaklaşık bir yıldır üzerinde bulunduğumuz ve mülkiyetimize ait olan, belediyemizin mülkiyetine ait olan 32 dönümlük arazide projelendirme ve bir yandan da uygulama çalışmalarını yapıyoruz.
32 dönümlük arazi üzerinde bu sene 6 dönemden oluşan bir gençlik tarım kampı icra edeceğiz. Bu gençlik tarım kampında Temmuz'un 5'inde başlayıp Eylül 15'e kadar devam eden 6 dönem halinde gerçekleşecek ve her dönem bir hafta olmak üzere 30'ar tane Türkiye'nin her yerinden başvurular alıp 30 kişiye bu gençlik tarım kampını burada vereceğiz. Hem Bodrum'un diğer yüzünü göstereceğiz hem de gençlerin tarım olan ilgisini çekmek, onları teşvik etmek amacıyla böyle bir yol izlemeye karar verdik. Önümüzdeki yıllarda bu gençlik odağı STK odaklı veya aile odaklı farklı gruplara da hitap edebilir. 7 gün boyunca akademisyenlerimiz ve belediye içerisindeki ziraat mühendislerimiz tarafından tohumculuk, seracılık, bitkisel üretim, hayvancılık ve benzeri konularda köy enstitüsü ruhuyla bir eğitim verilecek. O ruh dahilinde verdiğimiz eğitimle hem Bodrum'un diğer yüzünü göstereceğiz hem de gençlerin biraz önce de ifade ettiğim gibi tarım olan ilgisini çekip teşvik etmeye çalışacağız. Başvurularımız yarın itibariyle başlıyor Temmuz'un 1'ine kadar. Temmuz'un 2'sinde ilan edip Temmuz'un 5'i itibariyle de 18-40 yaş arasındaki tarım kampına katılmak isteyen vatandaşlarımızı burada misafir edeceğiz. Herhangi bir şekilde bir ücret talebi ve söz konusu değil. Tamamen belediyemizin yaptığı sosyal bir faaliyet. Amacımız sadece ve sadece ülkenin ekonomisinin tek kurtuluş yolu olan tarım noktasında bir dinamik kazandırmak. Bunu çok önemsiyoruz. Aynı zamanda bölgeye de ciddi katkı sunacak olan bu alan yaklaşık üzerinde 20 bin lavantanın ekili olduğu, 8 ay önce dikimi gerçekleşen ve 3 sene sonra çok ciddi bir ivme kazanacak olan ve gerçek verimini alabileceğimiz bitkiler mevcut. Tıbbi aromatik bitkilere, katma değeri yüksek ürünlere ilgi çekmeye çalışıyoruz. Yöreye hayırlı uğurlu olsun, Bodrum'umuza hayırlı uğurlu olsun.
Ya evde tabii seram da var. Birçok bitkiyle haşır neşir. Ben İstanbul'da doğdum. Bir şehir çocuğuyum ama yavaş yavaş öğreniyorum. Bir de benim zaten yani nasıl diyeyim, insan olarak yüreğim, bazı insanlar uzaktır ama ben hayvana, bitkiye, doğaya o kadar kalbimden bağlıyım ki hepimiz aslında öyleyiz de unutuyoruz. Çok kirlenmiş zihinlerimiz. Hatta hele son yani dünyanın ya da Türkiye'nin geldiği bu talan edilme noktası gerçekten benim her gün ya öfkelenmeme ya çok acı çekmeme neden oluyor. O yüzden çok ilgiliyim. Yani şu an dokunduğumuz her şeye o kadar kendimizden daha çok özen göstermemiz lazım ki yaşadığımız tek bir ev var. O da bu dünya. Onu yok edersek biz de yok olacağız. Bu gerçeği hiç kimse şu an görmüyor. Ya da çocuklarımızı seviyoruz diyoruz ama çocuklarımıza yaşayacak bir dünya bırakmayacağız. Buna doğru hızlı adımlarla gidiyoruz. O yüzden bu tür yaklaşımlar, bu tür başlangıçlar dünya için, çocuklarımız için, geleceğimiz için çok önemli.
Ben ayrı
Teşekkür ederiz.
Sıkıştırıp aşağıya indiriyor. Buna da Türk diyoruz.
Mesela burada görebilirsiniz.
Aşağıda panayır mı var ya?
Bu çift düğüm ya da Türk düğümü olarak geçer. Bu da tek düğüm ya da İran düğümü olarak geçer. Bugün dünyada
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.